Denit götlüğü, kaynak götlüğü. Önemli değil.
Önemli değil.
Götlük adı.
Hadi.
Manda dütü büyüklüğündeki tovanlalımız yanımızda. Götlüğü taktık, tovanları toyduk, halka halka doğladık, pembeletin diye kadar tahta katıkla karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır Allah, Allah, Allah! Bana bak, her dediğimi tekrar etme, tu elindeki bıçağı tokarım vallahi. Tut konutma.
Tuttum usta.
Önceden hatlamız ıspanaklarımızı aldık.
Aldık.
Tavanın üstüne yavaşça attık. Kut dütü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deve dütü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta.
Sağ tarafta. Sol taraf.
Yumurtaları elimize aldık.
Aldık.
Üç kitite beş yumurta.
Hı.
Beş kitite on yumurta.
Hı.
Tık kıldık tık kıldık tık kıldık kıldık Allah kıldık Allah Allah Allah. Yumurtalar yavaş yavaş olmaya başlarken önceden hatlanmış ıspanaklarımızla fokuldayan yumurtayı kalıttırıyoruz.
Evet. Kalıtılıyor.
Dört kalalı tut ve karabiberi koyduk.
Koyduk.
Fokur, fokur, fokur da yavrum fokur.
Kokur. Kaynıyor mu?
Kıt gel yanıma tokul.
Sokul.
Kıt gel yanıma, kıt gel yanıma. Tokul da Allah, Allah, Allah! Servise geçmeden önce dört sevgine hitap için porselen tabak yerine kristal tabak öneriyor. Yemeğimi tadın.
Hazır.
Afiyet olsun, dödünü doydum ben. Dört dibide oturuyorum.
Ben de Fatih'ten.
Herkesi yemeğe bekliyorum. Aa, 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 direkt dödüme kaçtı. Dödlelin dilitim tu. Öpelim dödlelinden, öpemem döt kolkutu. Aa, şarkıya daldık, yemeği yaktık.
Yaktık vallahi.